Arkadaşlar merhabalar. Yaklaşık bir haftadan beri Suriye ile ilgili video analizler yapıyoruz. Bu analizler bazı arkadaşlara sıkıcı gelebilir ya da bu konuyu çok sık işlediğimiz için ilgisini çekmiyor olabilir. Ama dün itibariyle gerek Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan gerekse Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın yapmış olduğu açıklamalar Suriye'deki gelişmelerin Türkiye için ne kadar önemli olduğunu ve Türkiye için bir beka sorunu oluşturduğunu resmen ortaya koydu. Özellikle Sayın Hakan Fidan'ın yapmış olduğu açıklamalar, buradaki gelişmelere müdahale ederiz. Suriye'nin parçalanması Türkiye'nin beka sorunudur. Buna dönük hamle yapanlar için müdahale kaçınılmaz diye gerçekten de çok sert açıklamalar yaptı. Aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye'nin yapmış olduğu hazırlıklar, bütün bunlardan bahsedeceğim. Sonuçta Suriye'deki gelişmeler ve Ahmet El Şara'ya dönük hamleler ki İsrail basını açık net şekilde yazdı. Ahmet El Şara'ya bugüne kadar 3 kez suikast düzenlenmiş ve üçünü de Milli İstihbarat Teşkilatı önlemiş. Bunu daha önce sizlere ifade ettim ve en son İsrail'in Şam'a yaptığı hamle ve özellikle Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın bazı bölümlerini vurma girişimi, vurması ve Genelkurmay Başkanlığı'nın vurulması, bunların her birisi o Suriye'deki merkezi hükümete verilen bir mesajdı. Daha doğrusu Suriye meselesiyle birlikte Türkiye'ye verilen mesajdı. Yani İsrail Suriye'nin bütün kalmasını istemiyor. Suriye'nin bir istikrarlı yapıya kavuşmasını istemiyor. O yüzden de buradaki grupları, buradaki etnik yapıyı ve buradaki mezhepleri destekleyerek, kışkırtarak Suriye'de bir iç savaş, bir kaos yeniden başlatmak istiyor. Bunu yaparken de emin olun Suriye ile ilgili değil, doğrudan Türkiye'nin Suriye üzerinden Orta Doğu'ya inmesini engellemek, hatta Afrika'ya açılımını engellemek için yapılan çalışmalar olduğu ortaya çıktı. Nitekim de özellikle son dönemde Türkiye'nin hızlı bir şekilde bir savaşa hazırlık yaptığını dile getiren İsrail basını çok enteresan şeyler yazıyor ki şimdi birazdan ondan bahsedeceğim. Hatta ana muhalefet partisi Yair Lapid çok enteresan açıklamalar yaptı Türkiye ile ilgili ve dedi ki Türkiye durdurulamazsa bölgeyi dizayn edecek diyor. Ve özellikle İsrail'e dönük gerek donanması gerek hava üstünlüğü sağlarsa ki donanması çok güçlü diyor. Bölgenin en büyük donanmasını oluşturdular. Şimdi diyor hava üstünlüğünü ele geçirmek için işte Eurofighter uçaklarını almaya çalışıyorlar. Efendim F-35'leri almaya çalışıyorlar. Değerli dostlar, Bir de yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Şimdi Sayın Hakan Fidan ne demek istedi? Cumhurbaşkanı ne demek istedi? Türkiye özellikle bu İDEF savunma sanayi savunma fuarında çok enteresan silahlar tanıttı. Bu ne anlama geliyor? Türkiye gerçekten bir şeye hazırlanıyor. Bakın lamı cimi yoktur. Yok korkuyoruz falan değil. Türkiye 2027 yılı için gerçekten büyük bir hazırlık içerisinde, bunun emarelerini birazdan sizlere anlatacağım. Ama bugüne kadar Türkiye'nin F-35 projesinden çıkarılması, daha doğrusu 5. nesil olan F-35'lerin Türkiye'ye verilmemesi, parasını ödediğimiz halde bu projenin ortağı olmamıza rağmen Amerika bu uçakları Türkiye'ye vermedi. Şimdi anlıyoruz ki İsrail basınının yazdığına göre bütün bunların altında İsrail yatıyor. İsrail lobisi yatıyor. Özellikle 5. nesil uçakların Türkiye'ye verilmemesi konusunda çok ciddi baskı yapıyor. Nitekim de işte ana muhalefet partisi Yair Lapid zaten Netanyahu Donald Trump'la sık sık görüşüyor ve bu uçakların, 5. nesil uçaklarının hatta F-16 onarım efendim işte yenileme çalışmalarının da yapılmaması için İsrail resmen Amerika Birleşik Devletleri yönetimine baskı yaptığı ortaya çıkıyor. İşte mesela Maarif gazetesi, yine C14 haber sitesi mesela çok enteresan bir şekilde Türkiye'nin Eurofighter uçaklarını almasını bir tehdit olarak algılıyor. Eğer diyor Türkiye bunu alırsa bölgede ciddi bir üstünlük sağlayacak. Hakeza Yunanistan da öyle. Mesela İngiltere, Almanya, İspanya, İtalya ortak yapımı olan Eurofighter uçaklarının bir an önce alınması için bakın Türkiye çok büyük emek sarf ediyor. Çok büyük çaba sarf ediyor. Diplomatik ilişkiler yürütüyor. Almanya şu anda buna evet demiş durumda. İşte İngiltere ikna edilmeye çalışıyor. Diğer devletler ikna edilmeye çalışılıyor. Emin olun aslında ikna edildi. İkna edilemeyen, olaya taş koyan devlet İsrail. Peki İsrail niye istemiyor? Türkiye'nin hava savunma sistemlerini oluşturması ve 5. nesil uçağını bir an önce elde etmesine İsrail neden karşı çıkıyor? Hep şunu söyledik. Bir savaş tezgahlanıyor. Türkiye'ye karşı bir savaş tezgahlanıyor ve bunun da 2030 yılından önce yapılması planlanıyor. Niye? Çünkü Türkiye hava savunma sistemlerine ve 5. nesil uçaklarına efendim sahip olmadan zayıf bir şekilde bu savaşa girsin, böyle yakalansın, yani eksik yakalansın diye buna uğraşıyorlar. Yunanistan lobisi de bastırıyor, Amerika'ya bastırıyor, Avrupa'ya bastırıyor. Buna yani Türkiye'ye 5. nesil uçak vermeyin. Bir taraftan da bakın Türkiye Kaan yani milli uçağı faaliyete geçirmek ve 2027 yılına kadar yetiştirmek için çok ciddi emek sarf ediyor. Dün mesela Kara Kuvvetleri Komutanımız bunu ifade etti. Yine Cumhurbaşkanı aynı şekilde bir an önce bunu hayata geçirmemiz gerekiyor. Ve işte Savunma Sanayi Müsteşarı inanılmaz bir açıklama yaptı. Dedi ki Çelik Kubbe faaliyette. Bakın arkadaşlar, daha bundan 6-7 yıl önce Çelik Kubbe'nin hayata geçirilmesi için dikkat ederseniz kredi kartları üzerinden bir fon sağlamak istiyorlardı. Yani öyle bir acele, öyle bir hızlı hareket ediliyordu ki yani kredi kartları üzerinden alınacak cüzi bir miktarla bu projenin, yani Türkiye'nin hava savunma sistemi Çelik Kubbe'nin bir an önce faaliyete geçirmesi için çok enteresan ve çok hızlı hareket ediliyordu. Demek ki Türkiye bu tehdidi, bu tehlikeyi sezdi ki hava savunma sistemi olan Çelik Kubbe aktif halde dedi. Bakın bu önemli bir şey. Demek ki Türkiye bizim bilmediğimiz, devlet bizim bilmediğimiz bazı tehditlerle karşı karşıya, bu tehditleri biliyor. Nitekim Sayın Hakan Fidan'ın dünkü açıklamaları, Suriye ile ilgili açıklamalarını sadece PKK-YPG terör örgütüyle ilgili olduğunu asla düşünmüyorum. Çünkü net olarak üstü kapalı ve net olarak dedik ki Suriye'ye müdahale ederek Suriye'yi parçalamak isteyen, bölen devlet ya da aktörler karşısına bizi bulacak. Buna mutlaka müdahale ederiz. Şimdi Türkiye'nin Dışişleri Bakanı, bakın aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan da aynı şeyi söyledi ki Hakan Fidan'ın yapmış olduğu uyarı şu, diyor ki uyarıyoruz, hiçbir grup parçalamaya, yani Suriye'yi parçalamaya yönelik harekete geçmesin. Suriye'nin bölünmesi Türkiye'nin milli güvenliğine doğrudan tehdittir. Bunu gerçekleştirmek isteyen, Suriye'yi bölmek isteyenlere müdahale ederiz dedi. Gerek İsrail olsun, gerekse terör örgütü PKK, YPG olsun. Şimdi burada baktığınız zaman durumun ne kadar ciddi olduğu şöyle anlaşılıyor. Değerli dostlar, 8 Aralık devrimi Türkiye için önemli. O dönemde de demiştim ki elbette bölgede sadece Türkiye'nin çıkarları yoktur. Bu devrimi karşılayan ya da devrime nasıl bakacağını belirlemek için devletler kendi çıkarlarına bakar. Bölgede başka devletler de var. Başta işte azgın, çılgın İsrail olmak üzere. Şimdi İsrail öncelikle bu devrime sessiz kaldı. Neden? Şunun için. Şimdi bölgede ne kadar istikrarsızlık olursa, efendim işte Esad rejimi devrildikten sonra böyle ordusuz, efendim işte bir silah, büyük silahlara, ağır silahlara sahip olmayan ve kendisini tehdit etmeyen parçalı bir Suriye beklediği için bu devrime pek ses çıkarmadı. Ama devrim gerçekleştikten sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Suriye'de yapmış olduğu faaliyetler, Suriye'de kurmak istediği üsler ve aynı zamanda da Suriye'yi korumaya dönük hamleleri İsrail'i rahatsız etti. Neden? Suriye çok önemli. Sadece rejim anlamında filan değil. Bakın coğrafi anlamda, jeopolitik anlamda ve enerji denkleminde Suriye gerçekten önemli bir ülke. Hele hele Doğu Akdeniz, bunun altını her zaman çiziyorum.
Bugün belki Suriye'de olup bitenler bizleri rahatsız ediyor. Belki bütün mesele Suriye'deymiş gibi gözüküyor. Ama asıl mesele, asıl sorun Doğu Akdeniz'de yaşanacak. Bir müddet sonra Doğu Akdeniz'de doğrudan Türkiye'yi hedef alacaklar. İşte Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu bildiği için gerek Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan, gerek Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan dün itibariyle ardı ardına çok sert açıklamalar yaptılar. Ve dediler ki Türkiye kuşatılıyor. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu İDEF 2025 17. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İstanbul'da yapıldı. Bu fuarın açılışında gerçekten de Türkiye'nin karşı karşıya olduğu tehditleri sıraladı. Ve açık net şekilde dedi ki kuşatılıyoruz. Dolayısıyla 2. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan küresel nizam çöküyor. Yeni bir küresel düzen kurmak isteyen güçler bölgeyi ateş çemberine çevirdi. Hemen diyor yanı başımızda Karadeniz'de ateş çemberi var. Ukrayna-Rusya savaşına dikkat çekti. Ve dahası bölgemizde Orta Doğu'da ve Filistin'de, Suriye'de çok tehlikeli hamleler yapan bir İsrail var. Çılgın bir İsrail var. Eğer durdurulamazsa diyor bölgeyi ateşe atacak, bir küresel savaşı tetikleyecek diyor. Net olarak ortaya koyuyor. Ve diyor ki asıl hedef de Türkiye. O yüzden Türkiye bir an önce bakın hava savunma sistemlerini hayata geçirdi. Çelik kubbeyi hayata geçirdi. Bu ne demek? Bir savaşa, bir olumsuz duruma, bir tehdide hazırlanıyor. Bunu devletin tepesi söylüyor. Arkadaşlar biz söylediğimizde yani sanki böyle efendim işte çok büyük bir tehdit, tehlikeyi kendimizden çıkarıyoruz ya da kendimiz böyle bir şey icat ediyoruz anlıyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi dünkü Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın ve Sayın Hakan Fidan'ın açıklamalarını izlediyseniz bizzat devletin içini bilen, devleti yöneten kişiler, yöneticiler bunu söylüyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çok ciddi bir beka sorunuyla karşı karşıya olduğu ifade ediliyor. O yüzden bunları küçümsemeyin. Mesela dediğim gibi İsrail basınında yazılıp çizilenler çok enteresan. Bu Maarif gazetesi Türkiye'nin her geçen gün güçlendiğini, askeri anlamda bölgenin en güçlü devleti olduğunu ve bunun İsrail için bir tehdit oluşturduğunu açık net olarak yazdı. Yine ana muhalefet partisi Yair Lapid net olarak söyledi ve özellikle de Türkiye'nin Suriye'deki rejimi ayakta tutmak, Suriye'yi bir bütün olarak kalmasını sağlamak, yani Suriye'nin üniter yapısını koruması İsrail'i rahatsız ediyor. Burada diyor ki İsrail Suriye'nin parçalanması, istikrarsız bir Suriye ve dolayısıyla da rejimin başında da kukla bir kişi olmasını istiyor. Açık net şekilde onu ifade ediyor. Nitekim dünkü video analizde de söyledim. ABD'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack açık net şekilde Suriye'deki ve Orta Doğu'daki planı deşifre etti ve dedi ki İsrail bölgede güçlü ulus devlet istemiyor. Güçlü ulus devletleri kendisine bir tehdit unsuru olarak algılıyor. Başka bu proje nasıl açık anlatılabilir? Yani Orta Doğu, Büyük Orta Doğu projesini gerçekleştirmek için İsrail öncelikle Türkiye'yi hedef olarak seçiyor. Niye? Çünkü ulus devlet olarak, güçlü ulus devlet olarak kalan iki tane devlet var. Birisi Türkiye, birisi İran. Bakın dün yine yeni bir açıklama yapıldı. İsrail'den, Amerika'dan bizzat Donald Trump ve Netanyahu yaptı. Dedi ki İran savaşı bitmedi. İran'a yeniden dönebiliriz. İran'ı yeniden gündemimize alabiliriz. İran eğer bu nükleer yapımından vazgeçmezse savaş yeniden başlar demek. Bu da bir mesaj. Çünkü İran'ı parçalarlarsa, İran'ı bölerlerse sıra Türkiye'ye gelecek. O yüzden de Türkiye'nin güçlenmesini, hava savunma sistemlerini, efendim işte 5. nesil uçak yapmasını istemiyor. Bir savaşa hazırlanıyorlar. Bazıları diyor ki yahu kardeşim İsrail ile Türkiye savaşmaz. Normal, mantıklı şekilde baktığınız zaman evet savaşmaz. Çünkü İsrail Türkiye'ye saldırmayı kolay kolay göze alamaz. Türkiye ne bir İran'dır, ne Suriye'dir, ne Irak'tır, ne Lübnan'dır, ne de Yemen'dir. Fakat İsrail'in bölgede yapmış olduğu çılgınlıklara bakarsanız, Netanyahu'nun bütün kırmızı çizgileri aştığını, çiğnediğini düşünürseniz bir çılgınlık yapabilir. Bunu yaparken de kendi gücüne değil, arkasındaki Amerika'ya, arkasındaki Batı'ya güvenerek yapar. Çünkü Batı da bakın İsrail'i kullanarak Türkiye'yi Orta Doğu'da geriletmek, Türkiye'nin kazanımlarını efendim törpülemek, Türkiye'nin savunma sanayi alanında yapmış olduğu atılımları heba etmek için Türkiye'yi bir savaşa sokmak istiyor. Bunu 2027 olarak belirlediler. En geç 2030 yılında. Çünkü bir yandan da Yunanistan hamle yapıyor. Yunanistan'ın Libya'da yapmış olduğu çalışmalar, yani Türkiye'nin münhasır ekonomik bölge anlaşmalarını iptal ettirmeye dönük hem Avrupa'yı örgütlüyor hem de bölge ülkeleriyle görüşmeler yapıyor. Yani Türkiye'yi Doğu Akdeniz'de, efendim Suriye'de, efendim işte Karadeniz'de ve Ege'de sıkıştırma planları var. Bunların her birisini anlatıyoruz. O yüzden dün Sayın Hakan Fidan'ın söyledikleri artık bıçak kemiğe geldiğini gösteren açıklamaları Türkiye'nin ciddi bir tehditle karşı karşıya geldiğini ifade ediyor. Şimdi dün dediğim gibi değerli dostlar, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sayın Hakan Fidan'ın yapmış olduğu açıklamalar kadar İDEF 2025 17. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda Türkiye'nin geliştirdiği silahların da sergilenmesi ve özellikle Tayfun füzesinin ve artık bir hipersonik füzeye sahip olduğumuzun açıklanması Açık net söylüyorum, bu devlet yetkililerinin açıklamalarıyla paralel yapıldı. Bu bir anlam ifade ediyor ve Hava Kuvvetleri Komutanı'ndan tutun işte efendim Kara Kuvvetleri Komutanı'na kadar bu savunma fuarını gezip açıklamalar yapması, özellikle Kara Kuvvetleri Komutanımızın burada Tayfun füzesinin, Tayfun Blok 4 isimli olarak geçiyor ki 2000 kilometrelik bir menzile sahip olduğu şu anda, bunun 5000 kilometreye çıkarılması gerektiğini, çıkarılacağını ifade etti Kara Kuvvetleri Komutanı. Bu ne demek? Aslında mesela kıtalar arası balistik füzeye doğru Türkiye'nin adım attığı görülüyor. Bu önemli bir gelişme ve bu gerçekten takdir edilesi bir gelişme. Yine mesela İHA SİHA'lardan atılabilecek füzeler, yeni sistemler tanıtıldı. Karadan karaya atılacak füzeler, karadan havaya, havadan karaya atılacak füzeler, yeni silah sistemleri ve en sonunda da Eurofighter uçağının alınmak üzere olduğunu ifade etti. Bu ne anlama geliyor? Türkiye bölgede bir savaşa hazırlanıyor. Hazırlıklı olmak istiyor. Çünkü Suriye üzerinden Türkiye'yi vurmak isteyen ya da Türkiye'ye zarar vermek isteyen, Türkiye'ye bulaşmak isteyen bir İsrail var. Nagel Komisyonu'nu defalarca anlattım. Bunun her türlü senaryosunu hazırladılar. Suriye'de kesinlikle Türkiye'nin başarılı olmasını istemiyorlar. Suriye'nin bütün kalmasını istemiyorlar. Bakın o yüzden bu Kaan uçağı, milli uçak ve aynı zamanda Tayfun Blok 4 balistik füzesi, hipersonik füze çok önemli. Şimdi düşünün 10 metre uzunluğunda, 7,5 ton ağırlığında çok büyük bir güç, bir hipersonik füze ve radarlara yakalanmayan bir füze olduğunu da özellikle askeri kesimler anlattı. Şimdi bir başka konu da şu, Ahmet El Şara'ya dönük hamleler. Yani daha önce ifade ettim, o Şam vurulurken, Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın bazı bölümleri vurulurken Ahmet El Şara'ya dönük mesajdı, Türkiye'ye dönük mesajdı ama Türk İstihbaratı, Milli İstihbarat Teşkilatı tamamen şu anda Suriye'de sahada. Onu söyleyeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu ifade etti ve öğrendik ki Ahmet El Şara'ya dönük tam 3 kez suikast girişimi olmuş. Üçünde de Milli İstihbarat Teşkilatı bunu devreye girerek engellemiş. Bunu yazan İsrail basınından Yediot Ahronot gazetesi. Bunu net olarak yazdı ve özellikle Şam'daki zehirleme ve Şam'da bir yakın, yani yakınında bulunan bir kişinin Ahmet El Şara'ya dönük suikast girişimini MİT önceden belirlemiş ve etkisiz hale getirmiş o kişiyi. O yüzden de denklemlere bakarsanız Orta Doğu denkleminde Türkiye'nin hedef alındığını görürsünüz. Bu bir efendim hamaset değil, bir şey değil.
Dünkü açıklamalar, Türkiye'nin bu uluslararası savunma sanayi fuarında sergilemiş olduğu silahlar ve Eurofighter uçaklarının bir an önce alınmasını sağlamak ve hava savunma sistemini devreye sokmak Orta Doğu'da ve Karadeniz bölgesindeki büyük tehlikenin, Ege'deki büyük tehlikenin ayak sesleri olarak görüyoruz. O yüzden de Türkiye'nin bu hazırlıkları elbette devlet olmanın gereği, büyük bir devlet olmanın gereği. Bölgede etkili olacaksanız Suriye'yi mutlaka ama mutlaka bir bütün olarak elde tutmanız gerekiyor. Çünkü bu devrimin başında da şunu söyledim. Dedim ki eğer Suriye bir bütün olarak kalırsa Türkiye açısından anlamlıdır. Türkiye açısından faydalıdır. Yok. Efendim işte Türkiye 3 düzeltiyorum, Suriye 3 bölgeye bölünür. 3'e bölünür. Mezhepler üzerinden, etnik yapı üzerinden Suriye parçalanırsa bu yapılan devrim, 8 Aralık devrimi eskisinden çok daha tehlikeli hale gelir Türkiye için. O yüzden bakıyoruz Türkiye bunun farkında ve YPG'nin özellikle bu Dürzilerin ayaklanmasında harekete geçmesi, Rakka, efendim Deir Zor'a hamle yapması, buralara militan göndermeye çalışması Türkiye'yi gerçekten de endişelendirdi. Ve aynı zamanda da Amerika'nın 2026 yılı için buraya 130 milyon dolar bütçe ayırması Türkiye'nin buraya daha fazla eğilim göstermesi, burayı dikkate alması gerektiğini ortaya koyuyor. Ve ben şuna inanıyorum. Her ne kadar içeride bir PKK meselesi var ise de, yani silah bırakma meselesi Öcalan üzerinden bir süreç yürütülüyorsa da bunun Suriye'deki gelişmelerle paralel olarak Suriye'de de müdahale edileceği, oradaki terör örgütü YPG'nin silah bırakmaması, merkezi hükümete entegre olmaması durumunda Türkiye'nin artık buraya müdahale edeceğine inanıyorum şahsen. Eğer etmezse zaten her zaman söylüyorum, bekası tehdit altındadır. Sayın Hakan Fidan'ın söylediği gibi. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.